Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı üzerinize olsun. Geçtiğimiz son videoda su orucuyla ilgili hayat boyu etkilerini görebilir miyiz diye bir video çekmiştim. İzleyenler biliyorlardır. O videodan sonra bana neleri değiştirdiniz? Su orucundan sonra etkilerinin uzun sürmesi için hayatınızda neleri değiştirdiniz? Bize örnekler vererek anlatabilir misiniz diye sorular geldi. Aslında ben bunu birçok videoda anlattım. Bu yolculukta neler yaptığımı, nasıl kendimi geliştirmeye çalıştığımı, neleri bıraktığımı, nelere başladığımı. Ama bu videoda da yine aklıma gelenleri toplu bir şekilde anlatmak niyetindeyim. Çünkü bununla ilgili dediğim gibi sorular geldi. Umarım size de yol olur, ışık olur diyerek bu yolculukta neleri değiştirdiğimi izah etmek istiyorum. Su orucu yapmadan önce ben gayet ilaççı, ilaçlara hatta bağımlı, doktora gitmeye bağımlı, hastanelerden bir ayağı eksik olmayan bir insandım. Uzun bir süreç bu şekilde yaşadım ve gerçekten modern tıbbın basit hastalıklara, basit şeylere bile çare aslında olamayacak geçici geçici çareler üreten kimyasal ilaçlarının bana hiçbir şekilde fayda göstermediğini, o doktorların da beni yeterince dinleyip anlamadığını hep hissettim. İçimde büyük bir boşluk oluşmuştu. En son rahatsızlıklarımdan sonra Aydın Salih ekolüyle ve su oruçlarıyla tanışıp kesin bir karar aldım. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Çünkü çocuklarımdan tutun da kendi hayatıma, etrafımdaki insanların hastalıklarından eşimin rahatsızlığına kadar hiçbir şeyin gerçekten uzun soluklu bir çözüm olmadığını, sürekli hastanelere gidip gelindiğini ve kronikleşmiş bir ilaç bağımlılığından başka elimizde hiçbir şey kalmadığını fark ettim. Oğlumun bademcikleri alındı, kulağına tüp takıldı. Sürekli antibiyotik kullanan bir bebeklik ve çocukluk yaşadı. İçim parçalanıyordu. Gerçekten iyileşmesi umuduyla sürekli antibiyotik kullanıp antibiyotikler bittikten 10 gün sonra hastalığının tekrar yenilendiğini görmek artık beni inanılmaz yormuştu.
Bunun bir çaresi olmalı diye düşündüm. Ve dediğim gibi Aydın Salih ekolüyle tanıştıktan sonra bir takım grupların içerisine, grup derken böyle alternatif tıpla uğraşan öğretici hocaların gruplarının içerisinde bulundum. Kurslarına katıldım. Oralardan yağların, sabit yağların, uçucu yağların, aromatik yağların, hacamatın, sülüğün bir insanın hayatında ne gibi etkiler doğurabileceğini öğrendim. Tabii ki bu arada su orucunun mucizeleriyle de karşılaştım. Biliyorsunuz bunları da sizinle videolar eşliğinde adım adım paylaştım. Benim videolarıma videolar bölümünden girip en alta gidip ilk videomu izlediğinizde ve şu andaki bu videomu izlediğinizde aradaki farkı zaten gözlerinizle ve kalplerinizle hissedeceksiniz. Maddi, manevi, fiziksel olarak ya da manevi olarak gerçekten büyük değişimler yaşadım. Bu değişimleri de sizlerle videolar eşliğinde paylaştım. Birincisi gerçekti, yani başucu kitabım her zaman yanımda, bir şeye takıldığım zaman baktığım Aydın Salih'in Gerçek Tıp Yitik Şifa'nın eşliğinde, izinde kitabını, ondan sonrasında da Son Söz 1 ve 2'yi elde edip okudum. Gerçekten bu kitabı ben neredeyse özellikle beni ve bana danışan arkadaşları ilgilendiren bölümleri ezberlemiş gibi bir şey oldum. Ve su oruçlarını yaparken kesinlikle kimyasal hiçbir şey kullanmadım. Örneğin su orucuna başladınız ve şampuan, duşa gireceksiniz. Şampuan yok, öyle bir şey. Duş jeli öyle bir şey yok. Hatta doğal sabunlar bile kullanmadım. Peki neyle temizleneceğiz Sevgi Hanım? Aslında bunu da çok anlattım. Tekrar edeyim. İşte suyun içerisine biraz karbonat, biraz ev yapımı doğal sirke. Zaten ben çok sirkeci bir insandım ki sirke kurma videolarım çok fazla var. Belki 20-25 tane videom vardır sirke kurmayla ilgili. Çok çeşitli sirkeler kuruyordum. Çünkü çok şifasını görmüştüm işte sirke içmenin, sirkeli su, sirkencübin dediğimiz suyu.
içmenin şifalarını çok yaşıyordum. O oruç tutmadan önce de bana olan faydalarını gözlemlemiştim. Sirkeli karbonatlı suyu kafanızdan aşağı dökerek, Aydın Salih de kitabında yazıyor. Sadece su bile temizlik için yeterlidir. Vücut kendi kendini temizlemeye muktedir bu anlamda. Tabii ki biz sabun gibi bir şeye ihtiyaç duyuyoruz ama böyle özel zamanlarda su orucu tuttuğunuz zamanlar en özel zamanlarınızdır. Bu zamanlarda vücudu kendi haline bırakmak, dışarıdan herhangi bir doğal ya da kimyasal herhangi bir şey almadan vücudun kendi kendini içsel ve dışsal şekilde temizlemesini sağlamak elzem bir şey. Ağız temizliğine bir önceki videomda da söylediğim gibi çok dikkat ettim. Dil sıyırıcı ya da tatlı kaşığıyla dilimi sürekli sıyırıyordum. Çünkü toksinlerin dil üzerindeki zerreciklerden çıktığını ve artık konuşmakta, nefes almakta bile zorlandığımı fark ediyordum oruç tutarken. Ve dil temizliğinin, oil pulling'in, yani Hindistan ceviziyle yağ çekme, yağ çevirme, oil pulling deniliyor. Bunlarla ilgili de yine videolarım var. Bunların ne kadar elzem şeyler olduğunu ve insanın hem ağız sağlığını hem beyin sağlığını çok etkilediğini fark ettikten sonra kesinlikle dışarıdan doğal denilen bir diş macunu bile kullanmamaya başladım. Ve kendim öğrendiğim bilgiler eşliğinde kendime bir diş macunu karışımı yaptım. Ve bunu kullanmaya başladım ve yıllardır ağzıma başka hiçbir şey değdirmiyorum. Misvak fırça kullanıyorum. Misvak fırça ile ilgili de yine bir videom vardı. Beni Instagram'dan takip eden arkadaşlar da o fırçaları biliyorlardır. Çünkü sizlere de isteyenlere gönderiyorum. Diş macunu benim için çok büyük bir değişiklikti. Çünkü kesinlikle alışkın olduğumun dışında bir tat, bir koku, işte kendi yaptığım karışımlar, bunu da videosunu çekmiştim nasıl diş macunu yapıyorum diye. Geçmişe dönüp hep şu anda anlattığım şeylerin videolarını aslında bulabilirsiniz. Bu kısa bir kesit halinde olsun diye, bir arada dursun diye anlatıyorum. Şampuan yerine işte saç detoksu yaptım. Şampuansız saçlarım kendi kendini yenilesin diye karbonatlı sirkeli suyla. Ondan sonra da doğal sabunlara, doğal kendi yaptığım şampuanımsı karışımlara geçiş yaptım. Yağlarla tanıştıktan sonra çok çeşitli yağ üretimleri, işte saç bakım yağıdır, kaş kirpik serumu yağıdır, işte cilt bakım ürünleri, Kendi doğal, zehirsiz, yenilebilir kozmetiklerimi kendim üretmeye başladım. Tabii ki bu süreçte çok fazla okuyorsunuz, çok fazla kitap karıştırıyorsunuz, çok fazla yerlerden farklı eğitimler almak durumunda kalıyorsunuz. Bir anda olmuyor. Kademe kademe. İlk başta kantaron kremiyle başladım. Çünkü hacamat ve sülük seanslarımdan sonra cildime bir şey sürmem gerekiyordu iyileşmenin hızlanması için ve en uygunu kantaron yağıydı o sırada bilebildiğim ve bu yağı yağ olarak kullanmak bana zor geldiği için akışkan, her yere akıyor, damlıyor vesaire. Bunu kreme hakiki bal mumuyla bir araya getirip kreme çevirdiğimde benim için çok daha pratik bir şey olacağını düşünerek şuralarda var mı diye <laughs> bakıyorum ürünlerin arasında ulaşabildiğim yerde, ulaşabileceğim yerde. Kantaron krem üreterek başladım. Diş macunundan sonra ilk ürettiğim, kendim için ve ailem için ürettiğim krem kantaron kremi oldu. Ondan sonra da zaten deneme yanılma yöntemleriyle ve aldığım farklı bilgilerle, ilimlerle birleştirerek bir şeyler yapmaya başladım. Tabii ki bu süreç birkaç yıldır bu şekilde devam ediyor. Bunun dışında parfüm namına hiçbir şey kullanmamaya niyet ettim. Çünkü açlık oruçlarından sonra koku hassasiyetiniz inanılmaz. Yani beyin neyin kokusunun güzel olduğunu, neyin kokusunun doğal olduğunu net bir şekilde duyumsuyor ve parfümler, kimyasal içerikli parfümler bana mide ağrısı yapıyor. Baş ağrısı, mide ağrısı, inanılmaz bir kötü his. Aa, ecza dolabımı tamamen boşalttım. Hiçbir şey bırakmaksızın kimyasal içerikli bütün kozmetikleri ve parfümleri de bıraktım. Aydın Salih'in kitabında o arada okudukça tabii ki etkileniyorum ve bırakmam gereken şeyler kafamda şekilleniyor. Yine kokulu olarak temizlik malzemeleri hala da çok rahatsız ediyor. Hala benim evimde de Domestos bulunuyor. Benim evimde de bazı kimyasal maddeler dolabın bir köşesinde bulunuyor. Hani 3-4 ayda bir dök kaç gibi. Neden? Çünkü doğal malzemeler bir süre sonra yeterince beyazlatmıyor. Mesela Öyle bir şeyler oluyor ki ona ihtiyaç duyuyorsunuz. Dök kaç, dök kaç diyorum ben. Döküp kapatıp kaçma gibi. Bunu çok sık tekrarlamıyorum kesinlikle. Hatta neredeyse hiç kullanmamaya çalışıyorum. Ah, bir kenarda duruyor ve ben hep karbonat, sirke, lavanta yağı, işte yumuşatıcı olarak mesela bir bezi lavanta yağıyla sulandırdığınız bir kavanozun içindeki suya batırıp çıkarıp çamaşırlarınızın arasına atarsanız bu kokulu, yani lavanta, doğal lavanta kokusunun hem de sirke de koyarsanız yumuşatıcı kısmına yumuşatıcı, kokulu yumuşatıcı oluyor. <clears throat> Bunlara geçiş yaptım. Temizlik malzemeleriyle ilgili de birçok videom var. Merak ederseniz onlara bakabilirsiniz. Temizlik malzemelerini elimden geldiğince %90 hayatımdan çıkarmaya çalıştım ve o yolda devam ediyorum. Ah, işte kozmetikleri, zehirli kozmetikleri, kimyasal kozmetikleri ve parfümleri tamamen çıkardım. Doğal sabun dışında hala elimi kesinlikle sabunla yıkıyorum. Ailemiz de alıştı. Ailecek ilk başlarda onlar çok zorlandılar. İşte sıvı sabun istediler, şampuan istediler vesaire. Şimdi onlar da alıştı. Vücutları, bünyeleri ve gözleri, ruhları, yani bir zaman alıyor alışmak. Bir anda değiştiremiyorsunuz bazı şeyleri. Kendiniz değiştirseniz de aileniz için değiştiremiyorsunuz. O yüzden umutsuzluğa kapılmayın. Bir anda hiçbir şey değişmiyor. Zaman içerisinde siz kullanmaya devam ettikçe, sizin elinizde gördükçe ve sizin sağlıklı olduğunuza şahit oldukça aileniz de yavaş yavaş geçiş sağlıyor. Sizinle aynı anda aynı geçişi sağlayabileceklerini, aynı düşünceye sahip olabileceklerini, aynı dirayeti ve iradeyi gösterebileceklerini beklemeyin. Siz onlar değilsiniz. Herkesin bir hayatı var. Evet, bir evin içerisinde yaşıyorsunuz. Fakat onların da bir geçiş süreci var. Herkesin herkese bir şekilde saygı duyması gerekiyor. Çocuklarım için kesinlikle ve kesinlikle ateş düşürücüler kullanmamaya karar verdim ve okuduğum, öğrendiğim ve tavsiye edilen, ilmine çok güvendiğim hocalar tarafından tavsiye edilen yağlara geçiş yaptım. Size de bunları hep öğrettim. Udi hindi yağı, kozalak yağı, çörek otu. Çörek otu yağını herkes bilir ama çörek otu yağı gerçekten piyasada satılan çörek otu yağları bir çörek otu yağı değil. Yani mesela ben birine Bir çörek otu yağı gönderdiğim zaman Sevgi Hanım dışarıdan yıllardır aldığım çörek otu yağıyla hiçbir alakası olmadığına net bir şekilde şahit oldum. Ata tohum olduğu, soğuk sıkım olduğu, katkısız olduğu ve gerçek tohumdan saf olduğu o kadar belli ki diye söylüyorlar. Ben de aynı şeyleri kendim yaşadım. Ya bu oysa öncekiler neydi? Bu çörek otuysa öncekiler neydi? Bu udi hindi yağıysa ötekiler neydi? Bu sirke ise diğerleri ne? Markette satılanlar nedir? Benim elimdeki, benim yaptığım sirke ise marketteki satılanlar nedir? Çöp. Bunları gördükçe, gerçek bir propolisin faydasına şahit oldukça benim çocuklarım bu yola ben baş koyduğumdan beri ağızlarına sizi temin ediyorum ki tek bir ilaç zerresi almadılar. Ne rahatsızlıkları olursa olsun. Doğal ateş düşürücü yöntemler, doğal bağışıklık güçlendirici yöntemlerle yaklaşık 3,5-4 yıldır benim çocuklarım hastaneye adım bile atmadılar elhamdülillah ve gayet sağlıklılar ve her seferinde kendi bağışıklık sistemleriyle hastalığı atlattıkça her seferinde daha kolay iyileşmeye ya da hiç hasta olmadan ufak bir kırgınlıkla o günü geçirip ertesi gün kuyruklarını kaldırmış bir şekilde <laughs> hayatlarına devam etmeye, o süreci gördüğünüzde gerçekten işe yarıyor diyorsunuz. Gerçekten. Eşim bile yani o kozalak yağının etkisini, o udi hindi yağının etkisini bir fiilken, yani ilk içtiğinde bu ne ya diyen adam, bunlarla mı iyileşecek çocuk? Benimle kavga ediyordu. Doktora götürelim. Sen doktordan iyi mi bileceksin? Bunları ben de duydum. Ama işte o dirayet, o netlik, o eminlik duygusu. Bir de böyle deneyelim. Şimdiye kadar denedik olmadı. Bir de böyle deneyelim diye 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 ve o da kendi benden görüp ben Allah Allah bu kadın böyle değil de hemen iyileşiyor. Ayaktan atlatıyor. Uzun süre yani doktora gitmiyor, doktordan elini çekemeyen kadın doktora gitmiyor vesaire. Ben de deneyim şunları diye diye böyle hayatımız şekillendi. İşte saçımı taradığım kemik tarağımdan, işte çocuğumu tenine sürdüğüm keçi kılı fırçamızdan, Kendi kullandığım atkılı yüz fırçası, vücut fırçasından kullandığım diş macununa kadar kendi elimle içine ne kullandığımı bildiğim, işte yaraya bereye acil durum kremi, egzamaya havacıva kremiyle destek, kortizonlu krem yerine havacıva kremiyle destek ve bunların yüzlerce insan tarafından da gelen güzel yorumları, inanamıyoruz Sevgi Hanım. Yani bu ürünlerde gerçekten şifa var. Maneviyatlarını bu küçük fıçıcıkların evimize geldiğindeki onların sadece kaplarına, şişelerine bile dokunduğumdaki maneviyatı hissediyorum diye söyleyenleri de duydukça kendime olan güvenim arttı ve bu ilmi daha genişletmek, daha fazla şey öğrenmek, daha fazla şey üretmek için canla başla çalışır oldum. Bunun dışında otofajiden bahsetmek istiyorum. Biraz uzun bir video oldu. Kesinlikle ve kesinlikle açlık oruçlarından sonra otofaji ile devam ettim ve hiç bırakmadım. Otofaji ne? En az 18 saat vücudu aç bırakmak. Yani durmadan sık sık yememek, vücudu aç bırakmak ve o sırada açlık sırasında vücudun günlük temizliğini yapmasını sağlamak. Zaten uzun süreli bir açlık yapmışsın. Otofajiyle de hayatının geri kalan kısmına devam edersen günlük aldığın toksinleri bilerek ya da bilmeden aldığın toksinleri vücut o otofaji sırasında tüketerek enerjiye çevirip olayı hallediyor. Sizlere de otofajiyi çok çok öneririm. Soğuk sıkım Hindistan cevizi yağını hayatınızdan eksik etmeyin. Oil pulling için saçlarınıza yumuşatıcı krem olarak elinize çok hafif sürüp saçlarınıza sürdüğünüzde krem etkisi vücudunuzu nemlendirmek için sadece Hindistan cevizi yağı bile kullansanız yeterli olur bir noktaya kadar. Onun dışında yiyeceklerime, zaten ben doğal olan şeyleri, pazar alışverişlerini çok seviyorum. Önceden de seviyordum. Bunların daha doğalını, ata tohumunu, işte ekşi mayalı ekmek, kombuça mantarından yapılmış içecek, su kefiri, süt kefiri, bu tarz mayaları edinip bunları yapmaya, hayatıma dahil etmeye karar verdim ve o şekilde devam ettim. Süt kefiriydi, su kefiriydi, kombuça mantarıydı, kombuça çayıydı. Bunları meyve sularının, gazlı, asitli içeceklerin yerine koydum. Ve gelen misafirlerime de hep ikramlarımda bunları ikram ettim. Bu ne diye sorduklarında da <clears throat> işte bizim evde bu tarz içecekler var deyip gülüp geçiyordum.
Ben evime kola, meyve suyu falan filan bunları çok nadiren girer. O da çok özel zamanlarda toplu kıramayacak. Öyle zamanlar oluyor. Öyle zamanları tolere edebilirsiniz arkadaşlar. Öyle zamanlar oluyor ki onları tolere edebilirsiniz. Ama durmadan durmadan bir şeyi sürekli yaparsanız onu tolere edemezsiniz. Vücut sürekli yapılan hiçbir şeyi görmezden gelmez. Bunu daha önce de söyledim. Vücudumuz ara sıra yapılan yanlışları tolere edebilir. Harika bir mekanizması var. Ama sürekli sürekli yapılan hiçbir şeyi görmezden gelmez. Bunları bir şekilde ortadan kaldırmanız ve alışkanlıklarınızı değiştirmeniz gerekiyor. <clears throat> Aklıma gelenler bunlar. Çıplak ayakla toprağa basmak, herkesin bildiği bir şey ama yapmayı ihmal ettiği bir şey. Ağlamak benim için çok değerli bir detoks mesela. Farklı detoks yöntemleri öğrendim. Hacamat sülük eğitimleri aldım. Kendi aileme, kendime, başkasına muhtaç kalmadan bunları uygulayabilmenin yollarını aradım. Kendimi geliştirdim ve bana soru soran insanlara da söyleyecek bir sözüm olsun istedim bu konuda. <clears throat> Eğitimlerin, kendinizi geliştirmenin, değiştirmenin, dönüştürmenin, zararlı alışkanlıklardan vazgeçmenin sınırı yok. Her zaman gelişme ve ilerleme aşamasındayız. Sevkul'un da eksikleri var. Belki benim evime bir hafta misafir olsanız benim de hatalarım, aa Sevkul'un da bak evinde bu varmış hala diyebileceğiniz şeyler göreceksiniz. Hiç kimse mükemmel değil. Sadece bu yolda hep beraber ilerlemenin, yanlışları doğrularla yer değiştirmenin, yanlış olanı atıp öğrendikçe doğru olanı yerine koymanın yollarını arıyoruz birlikte ve ben sizlere, kardeşlerime, benim gibi meraklı olan, benim gibi arayış içerisinde olan, artık bazı şeylerin çözümünün gerçekten alternatif tıpta olabileceğini düşünen, ilaçlara mecbur ve muhtaç kalmak istemeyen ve çocuklarını da bunlara maruz etmek istemeyen can yoldaşlarımla, büyük ailemle birlikte bu yolda gelişerek ilerlemeye çalışıyoruz. Instagram'da sürekli etkileşim halindeyiz ve ben elimden geldiği kadar YouTube videolarıyla da Instagram hesabımda paylaştıklarımı desteklemeye çalışıyorum. Mükemmel değilim. Ben de bir insanım. Ben de sizin gibi bu dünyada yaşıyorum. Benim de etrafımda BİM var, A101 var, Şok var. Ve buralarda satılanları ben de görüyorum. Zaman zaman ben de alıyorum. Zaman zaman bizim evimize de giriyor. Biz de uzaydan gelmedik ama az önce de söylediğim gibi dönüştürebilmek, değiştirebilmek, yerine koyabilmek, sabredebilmek ve gerçekten olumsuz alışkanlıklarımızdan kurtulmaya niyet edebilmek derdindeyiz. İnşallah bu anlattıklarım size de bir işaret, bir yol olur. Kitapları alıp okursunuz, videoları izlersiniz. Bu yolda bir şeyler yapmaya çalışan sayfaları takip edersiniz. Sadece ben değil, birçok sayfa var. Benim gibi, benim yol arkadaşlarımın sayfaları. Onları takip edip verdikleri bilgileri de araştırarak gönlünüze yatan, kalbinize, içinize sinen paylaşımları hayatınıza geçirmeye çalışırsanız adım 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 ilerleyeceğinize inanıyorum ve her şey İnşallah Allah'ın izniyle çok güzel olacak. Hiçbir şey olduğu yerde kalmıyor. Hiçbir iyilik de, hiçbir kötülük de olduğu yerde kalmıyor. Değişmek, değişim, değişmeyen tek şey. Değişmeyen tek şey değişimin kendisi. Bir başka deyişle. Uzun bir video oldu. İnşallah memnun kalırsınız bu videodan. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizleri.